İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 6 Mart 2024. Toplam arkadaşlar 3, 6, 7 tane halka arzımız var tablomuzda. Mogan biliyorsunuz ki arkadaşlar yarın işlem görecek, onu söyleyelim. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? Patek, Borşeker, Limak arkadaşlar artık tavanı bozdu. Limak dün uyarmıştık arkadaşlar. Hatta bir önceki günde uyarmıştık. Hatta bazı arkadaşlarımız lan ne anlatıyorsun, ne anlatıyorsun, bozar mı? En büyük çimento fabrikası bilmem deprem vardı şirket. Arkadaşlar bir şirkete kötü demedik. Biz sadece istatistik bilgi paylaştık ve bozma ihtimali çok fazla bozar demedik. Bakın bozma ihtimali çok fazla olduğunu üzerine basa basa söyledik. Çünkü bütün kriterlerimizi arkadaşlar karşılamıştı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ciddi bir işlem hacmi. Bakın 222 milyon lotluk bir el değiştirme var arkadaşlar. Çok ciddi bir rakam, onu söyleyelim. Hatta ben de gün içerisinde sanki bundan aldım sattım diye hatırlıyorum ki elimde bir sürü hisse var, onun için söyleyeyim. Bor şeker arkadaşlar baktığımız zaman bor şekerde bir hacim düşüşü var. Onu söylemekte fayda var. Bu da tabii ki hissenin sanki biraz toparlanma ihtimali, ağır basması ihtimali karşımıza çıkıyor ama arkadaşlar biraz daha erken diye düşünebiliriz belki de. Patek'e baktığımız zaman arkadaşlar Patek bugün biraz yatay seyretti, onu söyleyeyim. İşlem hacmi zaten çok da fazla artmamıştı arkadaşlar. Yani neticede Patek zaten hani geliştirebilecek kendini bir şirket diye düşünüyorum ama tabii ki biz burada tavan bozup bozmama konusunu değerlendiriyoruz. Alves'e baktığımız zaman arkadaşlar bakın Alves şu anda çok uzak açısı tavan bozmaya. Baktığımız zaman arkadaşlar Obams Alves'ten daha yakın, onu söyleyelim. Gidişata göre. Şimdi bakın Obams her ne kadar daha dördüncü günse arkadaşlar toplam işlem hacmi halka arzının 3,28 oranına çıkmış. Alves'e baktığımız zaman arkadaşlar neredeyse hiçbir şey gitmemiş. Daha yarısı kadar. Yani şöyle diyelim. Alves arkadaşlar, Obams daha doğrusu Alves'ten daha erken tavan bozma olasılığı var. Biraz ters bir durum ama neticede Alves daha önce arkadaşlar halka arz olmuştu ama Obams biraz erken pes edecek gibi gözüküyor. Şu aşamada arkadaşlar Perşembe, yarın Cuma. Cuma günü arkadaşlar yavaş yavaş sıkıntı oluşmaya başlar diye düşünüyorum ama hani bozma ihtimali Cuma günü düşük gibi gözüküyor mevcut duruma bakarsak. Ama arkadaşlar hani artık pazartesiyi de Perşembe veya Cuma değerlendiririz ama Obams şu anda Alves'ten daha yakın. Artemis Halı'ya baktığımız zaman arkadaşlar Artemis Halı da şu an 3. günde olmasına rağmen yine bu da Alves'ten biraz daha hızlı gidiyor, onu söyleyelim. Çünkü Alves aynı dönemde 0.74 iken o arkadaşlar baktığımız zaman Artemis 0.75. Velhasıl arkadaşlar Artemis Obams'tan çok iyi ama Alves'ten çok da iyi değil. Şu anda bu 5. günde arkadaşlar, bu 3. günde, onu da söyleyelim. Velhasıl arkadaşlar bunda yani en azından bir pazartesiye kadar gitme potansiyeli veya salıya kadar gitme potansiyeli mevcut duruma göre tabii günlük videolarda tekrar durumu güncelleyebiliriz. Mogan'a dediğimiz gibi yarın arkadaşlar halka arz olacak, hayırlısı diyelim. Şu aşamada Cuma'ya kadar Obams bozma ihtimali Cuma günü az bir şey de olsa var gözüküyor. Alves ve Artemis Cuma'ya kadar biraz uzak gözüküyor arkadaşlar. Bakalım ihtimaller dahilinde. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.